Merhaba arkadaşlar, ben Kanyonizasyon ekibinden Uğur. Bu videomuzda size açıktan kapalıya sekizlinin nasıl yapıldığını ve nerelerde kullanıldığını anlatacağım. Açıktan kapalıya sekizli normal sekizli düğümün aynı özelliklerini taşır. Açıktan kapalıya sekizli ağaç, kaya gibi doğal istasyonlarda ve karabina kullanmadan bağlantı yapılabilecek durumlarda kullanılır. Açıktan kapalıya sekizlinin yapılış şekli ise şöyle. Öncelikle ipimize normal tek iple yapılan bir sekizli yapıyoruz. Şu şekilde. Bu yaptığımız sekizlinin devamında gelen uç ağacın, kayanın veya bir karabina kullanmadan kurulacak istasyonun arkasından geçerek şu şekilde çıkış yaptığı yeri tekrar takip etmek suretiyle yapılan düğümdür. Şu şekilde buradan çıktım, tekrar buradan giriyorum. Buradan girdikten sonra tekrar takip ediyorum ipimi. Bu tarafa dönüyorum. Tekrar şu tarafa girdiğini görüyorum ve yine takip ediyorum. Buraya geldikten sonra ipimizin buradan bu tarafa doğru döndüğünü görüyoruz. Biz yine takip ediyoruz. Bu şekilde. En sonuncusunda ipimizin buradan çıkıp düğümü sonlandırdığını görüyoruz. Biz de aynısını yapıyoruz. Şu şekilde. Çıkan ipi tekrar takip ettiğimizde düğümümüzü sorunsuz bir şekilde yapmış oluruz. Açıktan kapalıya sekizliği eğer istasyonda kullanacaksak tek ipin işlerine uygundur. Açıktan kapalıya sekizliğe yük bindikten sonra tekrar çözülmesi orta derecede zordur.